Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny bitireceğiz. Zaten iki kere bitirip size göstermiştim. Hatta iki kere bitirdikten sonra size gösterip sonunu göstermiştim. Video açıp yaptın diyenleri yapmadım. Kendi emeklerimle kaçtım. Kıskanmayın yani. Çağıralım, bu nerede? Beni nerede gördü? Ya öf, üstüme gelme. Git. Arabadan kaçmak çok uzun olur. Ya niye kapan koyuyorsun ya? Weapon. Gel artık. Arkadaşlar ben bunu vurup geliyorum. Evet arkadaşlar, nihayet geldi. Vurdum. Çık önümden. Şimdi 2 numara unutmayalım. Şunu da elimizdeyken açıverelim. Buradan belki vurabilirim dediydim de vuramadım. Tamam, vurdum.
Ne yapıyorsun lan?
Evet arkadaşlar, dedem geldi. Dedem geldiği için çok özür dilerim. Neyse, özür diledim. Hemen şurayı bir açalım. Ya çekiç çıkacak ya da başka bir şey. Çekiç çıkarsa kapıdan buradan padlock çıkarsa kapıdan kaçacağım.
Master çıkarsa da kapıdan. Karkey çıktı. O zaman arabadan. Arabada eğer çekiç varsa orada da karpuz var demektir. Dur bir bakalım. Bird seed var. Yok, gerek yok. O zaman karkeyle işimiz yok. Belki bird seed'in orada padlock vardır. Oraya da bak. Belki uyanmıştır Granny, ondan dolayı böyle. Uyanmış. Ya beni nasıl gördün? Sandalyenin arkasındayım ya. Vurduk. Ama yapma. Neyse. Nasıl koyuyorsun? Neyse, atayım şuraya. Yine işim düşecek onlara. Hemen şuradan handle'ı mı? Handle'ı alalım. Evet, aldık. Gidiyoruz takmaya. El çıksın artık.
Gelelim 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 gelelim. Tak. Çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir. Çekiç çıkarsa kapıdan kaçacağım. Engin part çıkarsa arabadan. O zaman bugün kapıdan kaçıyoruz. Hazır işim düşmüşken yukarıları falan da kırayım. Tamam. Orada ne var? Ona hiç gerek yok. Gel. Hadi gel artık. Kapan koymamıştır inşallah. Girdik. Bana neredesin diyor değil mi? Küfür etmek istemiyorum, videodayım. Gör gör. Gel. Gel. Gel gel.
Dur ya, hemen şu Teddy'yi falan da koyayım. Daha işim çok. Çekilin önümden ya. Daha Teddy'yi yukarıya koyacağım. Evet arkadaşlar, ben geliyorum 5 saat. Evet arkadaşlar, geldim gene. Siz sıkılmayın diye ben bunu koyup geliyorum. Pardon arkadaşlar, kaydı durdurmuşum. Teddy'yi koydum. Granny uyanmış. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Tam ağzından vurdu. Çekilin. Şurada bir işim var hemen. Onu halledeceğim. Bir de kuşta ne var ona bakacağım. Kuş da ona göre. Kuş sende ne var? Master. Benim kuş yemini almam lazım. Master key'imi ver. Vuramadım. Ya boş ver ya. Vur vurma. Benim master'a ihtiyacım var. Gazolin. Evet. Eğil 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 eğil. Hemen hemen hemen. Dönelim. Kuş yemi, kuş yemi. Nereye attım ben onu ya? Hah, hatırladım hatırladım. Kuşa yem vereceğiz. Hemen. Evet arkadaşlar, bugün cuma. Hayırlı cumalar size, ben hastayım. Hemen hızlıca kuşa bir yem verelim. Dönelim. Evet, geldik. Ver master'ımı. Al, acıktıkça yersin.
Gördünüz mü, havada yakaladım. Kapı sesini duyana kadar gitmiyorum buradan. Attım, kırması lazım. Nereden gördü? Kapı kapalı, nasıl gördü? Arkadaşlar ben çıldırmak üzereyim. Gülüp gülüp durdu. Oyun bak, yani oyun niye böyle bir şey yaptı? Beni görmemesi lazım. Bugünlük bu kadar olsun. Öbür bitirdiğim bölümler var zaten. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Boom.